Merhaba arkadaşlar. Bugün size Slendrina The Child of Slendrina oyunu çekeceğiz. Hadi bakalım videoya başlayalım. Medium'a tıklayalım. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın ve videomu da beğenin. Emek karşılığı çok sevinirim beğenirseniz. Ee, neyse onu bunu bırakın. Yorumlara istediğiniz şeyi yazabilirsiniz ne videosu gelsin diye. Bunun arkasında mı yok? Slendrina serine devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Amacım sizlere bu oyunların videosunu çekmek, bilgi öğretmek bu oyunla ilgili. Aynen videodayız. Baktım ona zaten. Belalı bebek de var amına koyayım. E, bu yarak yarak nereden bulacağız anahtarı biz? Allah Allah. Bulamıyorum ki anahtarı arkadaşlar. D H S faiz code falan filan istiyor. Kod bir dakika burada olacak. Bir etrafıma bakayım. Aha. Şimdi çıktık. Belalı yere geldik. Slendrina'nın en karışık labirent oyunu budur. Ve sıkıcı oyunu. Çünkü can var. Canlı olunca biraz zor oluyor. Ama gerçi biraz da eğlenceli Slendrina oyunları ve Granny. Yani developer'ın yaptığı kısacası oyunlar diyelim. Bebek çıkmasın, ondan nefret ediyorum. Slendrina'nın böyle bir bebeği var. Bebek denmiyor. Bebek demeye bile nefret ediyorum. Nerede bu orospu evladı? Tamam, şuradan geçiyoruz. Bak. Bu arada bebek geliyor. Eyvah. Tamam, şuradan geçeyim arkadaşlar. Bir anahtar aldık. Kapıyı kapa. Kapa kapıyı amına koyayım. E biz şimdi ne yapacağız? Yani amına koyayım bu bebeğin ben. Anahtar harcadık bu adam.
Zaten bir daha çekmeyeceğim bu oyunun videosunu. Çünkü belli saçma oldu. Belli. Belli saçma oldu belli. Dur saklanayım. Beni burada bulur mu? Oha oha amına koyayım oha. Oha orospu evladı oha. Orospu çocuğu orospu evladı. Bak bak bak. Götümüzü sikecekler. Daha bir şey yapamadım. Zorluk easy'ye alacağım. Böyle aha orada bir şey var. Anneni sikeyim bebek diye senin ben. What video what? Amınıza koyayım yahu. Ne diyeyim ben şimdi, çok küçük yani, nasıl kaçayım, imkanı mı var? Easy'ye alacağım, yapacak bir şey yok. Game over diyor. Easy'ye alacak, alacak ben. Amına koyayım. Tamam böyle iyi. Ses de geliyor. Tabii ben çok duymuyorum. Bu sefer sağdan başladık. Hadi bakalım hayırlısı. Vay be, işte aradığım yer mi desem? Yok burada değil. Merdivenli bir yer vardı bu oyunda. Slendrina mı? Slenderman mı vardı? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Bu arada Slenderman oyunlarından bana önerirseniz bir şey sevinirim. Maalesef oyun arıyorum Slenderman sizler için. Ama bulamıyorum. Videosunu çekeceğim bulabilsem. Anladım bu ne anahtarı. Hani Slenderman var ya. Ya bunun gibi çirkin değil o yer. Güzel ama biraz daha belalı sözde diyorlar. Hatta daha az lan. Neyi biraz daha. Size anlatamıyorum ama bir yer var işte arkadaşlar. Orayı alacağız sanırım. Anahtar topluyoruz orası için. Olabilir yani. Ay bu yarak gibi kasıyor amına koyayım. Vay be. Çok iyi şey yapıyoruz, topluyoruz. Şu an easy kalsın o zaman. Bak orospu evladı vurdu beni. Bir de peşten gelme olsa var ya. Bir tane ibnenin. Aha aradığım yer. Vay be. İşte bu oyun mükemmel be.
Bir anahtar harcadık. Aa, anahtarı tam yapmak amacımıza. Resimlere gel. Aa, şu resim çok güzel. Bakın Slenderman. Annesi ve Slendrina var. Yani Granny diyemem ona. Hiç benzemiyorlar. Ama Granny'nin kardeşi olabilir arkadaşlar. Burada Slenderman geliyordu. Birinin videosunu izlemiştim var ya. O da yıllar oldu. Hala hatırlıyorum. Slenderman var arkadaşlar. Aa, geldi Slenderman. Biraz susmamın nedeni baktım. Biri sandım biri gözüküyor. Zaten yaşlılar ne anlasın videolardan. Neyse. Anneni sikeyim Slenderman. Aha işte çok özlemişim. Ben bu oyuna devam edeceğim arkadaşlar. Slenderman'lı oyun. Çünkü fark ettiyseniz Slendrina'nın tek Slenderman'lı oyunu bu. Granny'nin yani Granny yapımcısının yani developer'ın yaptığı oyunların ilk Slenderman'lı oyunu bu olabilir arkadaşlar. Umarım Slenderman oyunu çıkartır ve ellerine sağlık deriz. Amacımız kaçmaz mı? Ne amacımız acaba? Aha, banyoda bir şeyler var. Korkulur. Slenderman çıkacak çünkü. Gerçi niye korkuyorum amına koyayım? Aa, dolap. Niye gitmedim ki? Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapın. Ne videosu gelsin diye. Bakın piçe bakın. Gerçi piç demeyeyim de. Alınırlar şimdi üstüme gelirler. Your health, your health is full. Yani canınız full demek. Yani canınız full diyor. Yani ben nereye tıklayacağım şimdi? Burada ne var ki? Aynı yere geldik. Dolaştık dolaştık. Orospu evladı. Hemen alayım. Ay ay. Şimdi bu can azala azala Bu can azala azala yani işte ağzımız sıçrıyor, imanımız kaydıracak bu Slenderman veya da Slendrina. Görmüyor musunuz? Hayvan gibi can götürüyorlar, hayvan gibi. Hayvan gibiler. Eşek oğlu eşekler bunlar ya. Yani ben küfür etmeden de duramıyor. Kusura bakma arkadaşlar. Neyse buraya geldik. Aşağıdan eksik bir şey aldık arkadaşlar. Ya eksik bir şey almadık. Amına koyayım. Konuşamadım anasını. İşte orada bahsettiğim yerde. O dolaştığım. Şimdi sıra açılmamış kapıları açacağız. Ezberleyeyim buraları. Tabii çok karışık labirent gibi. Yani ne diyeyim. Aha geldi. Eyvah. Orospu evladı geldi. Orospu evladı geldi. Kaç. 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 Bak bak bak. Orospu çocukları. Orospu çocukları. Amınıza koyayım sizin ben. Slendrina'nın bebeği ve kendisi amına koyayım. Slendrina'nın bebeği ve ananı sikeceğim, konuşamıyorum ha. Türkçeyi mi unuttum amına koyayım. Geçmediğimiz eksik yerlerden bir yer bura. Şimdi biz bir şey ararken bebek bizi rahat bırakmıyor, sorun o. Araması da çok zor ha. Kapı diye götünü sikeyim senin ben. Şimdi anahtar geldi ara. Geldi ara. Kaç dakika oldu? Vay be, on bir dakika oldu. Ama gene uzat. Uzar bu video. Sıçacak ağzımıza, kaç. Kaç. Bu açık mı? Yok değil. Hemen izimizi kaybettireceğim, merak etmeyin. O iş bende. O iş bende. Kapı götünü sikeyim. Her kapı kilitli olmaz ki. Şöyle yapayım. Belki kaybettiririz ama. Bak bak bak, orospu evladı bebek. İbne bebek. Piç bebek seni. Şimdi oraya geri döneceğiz. Peşimi bırakmıyor orospu evladı. Orospu evladı peşimi bırakmıyor orospu evladı. Amına koyduğum çocuğu. Şimdi buraya bakacağız. Burada ne var? Bunda bir şey yok. Kaçacağımız kapı demek ki orada.
Aha orada. Peşinden gitmeyeceğim. Aman aman dikkat edelim. Ters yönden gidelim. Eee. Yani kilitli amına koyayım. Anneni deşeceğim ha. Oy, anahtar buldum. Helal olsun. Anahtarı da tam yapmak üzereyim. Sanki kaçıyorum arkadaşlar. Öyle bir his var. Videoyu kapatmayacağım. İyi bir şey hissettim. İyi bir şey hissettim. Vallahi de billahi de. Yani kilitli kapıları arıyorum şu an. Bu da anahtar arayacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Buradan da bir anahtar çıkmaz mı yani? Hı? E şimdi bu şaşırtma amaçlı mı amına koyayım? Aha geldi orospu evladı. Geçmediğimiz bir yer var. Ama nere? Kaç. Geçmediğimiz nere? Acaba nere kaldı? Ben de şaşırıyorum. Bak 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 orospu çocuğu. Hiç de korkmuyorum. Hah o da kaldı. Oo tamam çok iyi. Ama bir dakika, yeni yer buldum dedim ama yani bir yarrak yok. Dur bakalım bir yer bulacağım mı? Bir yer mi kaçırdım ben acaba? Neyse arkadaşlar, ikinci bölüm istiyorsanız yorum yazın, haberim olsun benim. Çünkü videoyu kapatacağım fazla uzamadan. Ee, nasıl anlatsam, kendinize iyi bakın. Ve görüşürüz arkadaşlar. Ama ilk şunu yapmak istiyorum. Şöyle teker teker dolaşacağım. Bir dakika geliyorum. Evet, canım gitti şu an. Dedim videoyu durdurayım ben arayana kadar. Bir dakika bile geçmedi dedim. Bari önünüzde öleyim öleceksem oyunda. on dört dakika mı oldu? Kaçtı lan? Yani aynı yerlere dolaşıyoruz anasını. Deşeyim. Aa bebek geliyor. Bebek de diyemem ben bunu.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatacağım sanırsam. Çünkü bir yarak bulamadım. Ama çok az kalmıştı. Neyse, kendinize iyi bakın ve görüşürüz arkadaşlar. Fark ettiyseniz çok az kalmıştı ha. Slendrina Decellat'ta kaçtım. Zaten ondan kaçabiliyorum. O basit tüm Slendrina'ya göre. Slendrina okulu vardı. School kaçmak üzereydim. Tabi onu uzun oldu çekmeyeli. İsterseniz çekerim. Bir de bunda çok az kalmıştı. Bakın anahtarın çeyreği var. Kaçıyordum ama gene olmadı. Fark ettiyseniz Slendrina'da takılma oluyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara ne videosu istiyorsanız yazabilirsiniz.